Nice abi. Videoya giriş yapamadım arkadaşlar. <laughs> Hemen giriş yapayım. Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Ben Delta. Bugün sizinle birlikte CS 1.6 Public Server'ine devam ediyoruz. Uzun zamandır public atmıyordum. Ekstra uzun zamanlar bir de Antalya'da değilim. Bir Isparta'ya falan gittim. Biri flash mı attı içeri? Isparta'ya falan gittim. Arkadaşlarla görüşmeye vesaire bir şeylere ödev yapmaya falan filan. O yüzden uzun zamandır yoktum. Derken bir adam öldü orada. Bu arada şu an hiç ısınık değilim arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani yaklaşık bir aydır falan public girmiyorum herhalde. Bakalım göreceğiz sizinle birlikte neler olacak. Bu arada B'ye bizim adam rushlamış zaten. Şu long'dan bir girmeye çalışan adam var. Onu duydum. Long'da adam var. Bahsetmiş olduğum gibi. Tam orada bir yerde adam. Üstüne basmalı mıyım bilemiyorum. Ta A arkasında herif. Tam üstüme doğru basarken onu da vurdum. Ne diyordum ben? Ya aslında T'ye geçsem çok iyi olacak işte. CT'deki bahsettiğim olay bu. Aktif oynamam gerekiyor. Ne diyordum? Evet, konuşmayı unuttum arkadaşlar. Bir videonun sonuna geldik. Bu arada her tarafına bir rush var. Sesleri çok yakın aldım. Ya da bizim adamlar rushladı. Şu an radar bende çok şey gözüküyor. Size normal gözüküyor olabilir de ben de ekran renk ayarları oynamıştım. Radara göremiyor gibi bir şeyim şu anda arkadaşlar. Oo, çok sıkıntı. Orada bayağı bir kalabalık adam sürüsü var gibi. Hanzo vurdu. Hanzo ikinci killini aldı. Ben de birinci killimi aldım. Derken şöyle bir şey yapmak istiyorum.
İnşallah ölmeyiz diyerekten. Hanzo diğer adamı da vurdu mu? Oo, Hanzo hepsini vurmuş zaten. Bizim oynamamıza gerek yok. Aa, buradaymış. Nice abi. <laughs> Keşke T'ye geçebilsem. Ne yapalım, B'ye gidelim. Şöyle sisim yok ya. Bizim adam geçmiş beni. Şimdi yanlış yeri tarıyorsun kanka. Adamı gördüm de vuramadım ya. Çık. Bir tane daha var orada. Şunu da ben atsam. Bayağı iyi timing. Bu arada ortadan adam girmiş olabilir. Ortada bizden kimse yok. Uzuna girmiş lan adamlar da. Radarı da göremiyorum ama. Uzuna girmiş gibiler şu anda. Biri merde duydum. Birini yerini zaten biliyoruz. Bir adam merdeydi abi. Hala merdeyse tabii. 45 saniye var aslında. Uzun dolanmam şu an mantıklı. Bir donalayım. Nerede lan bomba? <laughs> Bombanın sesini duyuyorum da bombanın kendisini bir türlü alamadım. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Bu sefer de uzun gidelim. Bizimkiler savaşı dursun da ben şu ekran renk ayarlarını biraz düzeltmeye çalışayım ya. Evet. Ayarladım arkadaşlar. Şu anda radarı görebiliyorum. Bir problem yok. Orada bizimkiler buradan girdiler mi? TV işte adam öldüğüne göre girmişler. Hatta silip süpürmüşler. Aa, bomba kurulmuş. Neyse attım. Tek attım, ölmedi. Ulan var ya 2 dakika <laughs> AFK kalmaya gelmiyor. Evet gençler, AWP'mizi aldık. A tarafına doğru yolculuğumuza çıktık ve öldük. Hayret, ölmedik. Bizimkiler long'u zaten geçtiler. Ben gerçi orta mı rushlıyor? Aynen orta geldi. Yapma be.
Uçuyorsun karşım. Bunda bizim adam bir yerlere sıkıyor ama. Nereye kaçıyorsun kardeş? Oh. Nice clutch abi. Long girecek. Mermi girerse. Az önce ne oldu ya? Hiçbir şey anlamadım.
Adamla güzel taşak geçtik. Ama çaktırmayayım, yandan da vuramıyordum ha. Ya uzun zamandır girmediğim için flick shotlarım çok kötü gidiyor yani. Denk getiremiyorum flickleri. Yanlışlıkla üstüme attı bombayı ya. Ama gerçekten tamamen yanlışlıkla yaptı bunu. Bu arada adamlar B'ye girdiler, sıçtık. Var ya, ikisine de vurdum abi ya. Adamlar beni öldürmek için A'ya koştular ya. O AP'nin sesi var ya. Özlemişim lan o AP sesini. Ben kimim? Öleceğim mi? Adam B arkasının ta neresine gitti. Adamlar oyunu bitirdi zaten. Selamünaleyküm Hydra kardeş. Sonra adam da uzundan girecek bence. Ne diyorsunuz? Bence bekleyelim. Bizimkiler ortadan rush atmış. Bence uzundan. Evet, uzunda da. Kardeşim niye gidiyorsun üstüne ya? Gitme de vurayım onu. Hiç mi vuramadın lan adama Berat?
Nasıl lan? Çok saçma lan. El alamayacağımı zaten anladım da. Hani adama değmemesi aşırı bir saçma. Öldü diye bıraktım. Hatta Deagle'ı falan saçma saçma sıktım öldü diye yani. Aşırı saçma bir andı.